Sevgili öğrenciler, bugün Türkçe dersimizde Bir İlaç Masalı adlı dinleme ve izleme metnini işleyeceğiz. Hazırlık çalışmaları. 1. İlaç kullanırken nelere dikkat ediyorsunuz? İlacın dozuna, ilacın periyoduna, ilacın kullanım yolu ve şekline, ilacı aksatmamaya ve gerektiği kadar kullanmaya, ilaç içerken bol su ile içmeye, ilaç kullanırken doktor uyarılarına ve tavsiyelerine dikkat etmek gerekir. İkinci sorumuz, hastalanmamak için nelere dikkat etmeliyiz? Hasta olmamak için beden temizliğimize dikkat etmeli, kirli ve pis ortamlarda bulunmamalıyız. Bunun yanında düzenli olarak spor yapmalı, düzenli ve dengeli beslenmeli, soğuk havalarda sıkı giyinmeli, terli terli soğuk su içmemeli, ağız ve diş sağlığımıza dikkat etmeliyiz. Birinci etkinlik, görselden hareketle dinleyeceğiniz metnin konusunu tahmin ediniz. Metnin konusu hayvanseverlik. Metni dinleme sırasında sorulan soruları cevaplayınız. Bir ilaç masalı. Bir sabah Elif uyandığında başının ağrıdığını hissetti. Hem başı ağrıyor hem de yutkunurken boğazı kuruyordu. Ne kadar fena bir duyguydu bu. Annesi yanına geldi ve Elif'in neşesiz olduğunu fark edince üzüldü. Her sabah gülerek ve annesiyle şakalaşarak uyanan kızının suratı asıktı. Önce elini alnına değdirdi. Elif'in sonra da bir dereceyle ateşini ölçtü. Küçük kızın ateşi vardı. Annesi Elif'i hemen doktora götürdü. Doktor Elif'i muayene etti. Ateşini ölçtü, boğazına baktı, sırtını dinledi. Sonra Elifciğim senin boğazın iltihaplanmış. Anjin olmuşsun dedi. Şimdi sana bir ilaç vereceğim. Bunu bir hafta kullanacaksın ve sapasağlam olacaksın. Hiç merak etme dedi. Doktor annesine Elif'in ilacı nasıl kullanacağını iyice tarif etti. Beraberce eve geldiler. Annesi Elif'i yatağına yatırdı ve ilacını içirdi. Ne olmuştu böyle? Neden hasta olmuştu? Bütün bunları düşünürken uyuyakaldı. Uyandığında akşam olmak üzereydi ve kendisini daha iyi hissetti. Yemekten sonra annesi ilacını tekrar içirdi. Elif yatıp uyudu. Ertesi sabah artık Elif kendisini daha iyi hissediyordu. Doktorun verdiği ilaç Elif'i hızla iyileştiriyordu. Neydi bu ilaç denilen şey acaba? Nasıl oluyordu da bu ilaçları içince insanın hastalığı düzeliyordu? Sizce ilaçlar hastalığı nasıl düzeltiyor?
Ertesi sabah Elif kendisini tamamen iyileşmiş gibi hissediyordu. Bahçeye oyun oynamak için çıktı. Arda amcayı gördü. Arda amca, Arda amca, biliyor musun ben hasta olmuştum. Doktor amca da bana ilaç verdi. Şimdi artık iyileştim. Sen ilaç doktoruymuşsun. Bana ilaçların içinde ne var anlatır mısın dedi. Arda amca gülümseyerek Elif'e dedi ki, sizce Arda amca Elif'e ne söylemiş olabilir? Elifciğim, ilaç içinde çok özel kimyasal maddeler vardır. Hastalandığımız zaman bu kimyasal maddeler yardımıyla hastalıklardan kurtulmaya çalışırız. İlaçlar hastalıkların bazılarını tedavi etmeye yardımcı olur. İçlerindeki kimyasal maddelere biz ilaç deriz. İlaçları bulmak için binlerce bilim insanı yıllarca deney yapar. Bilim insanları önce hastalıkların nasıl meydana geldiğini anlamak için çalışır. Sonra da bu hastalıkları tedavi etmek için kullanılan maddeler hem o hastalığa hem de tedavi edebilmeli hem de ilacı kullanan hastalara zarar vermemelidir. Elif, Arda amcanın anlattıklarından ilaçların çok yararlı olduğunu anladı. Ama onların yanlış kullanılmaları halinde zarar vermelerinin ne demek olduğunu anlayamadı. İlaçlar insana nasıl zarar verir? Zararlıysalar insanlar neden onları kullanır diye sordu. Arda amca bu sorulara nasıl cevap vermiş olabilir? Arda amca, her ilaç her hastalıkta kullanılmaz. Her ilacın kimyasal yapısı farklıdır ve kullanıldığı hastalık da farklıdır. İlaçları bir doktorun tavsiye etmesi gerekir. Bunun dışında kullanılan ilaçlar hastaları daha da hasta edebilir. Sorusuna cevap alan Elif, Arda amcaya teşekkür edip arkadaşlarıyla oyun oynamaya gitti. Artık ne boğazı ağrıyordu ne de ateşi vardı. Artık daha dikkatli olacaktı. İkinci etkinlik, metni dinleme sırasında sorulan sorulara verdiğimiz cevaplar. Birinci soru, sizce ilaçlar hastalığı nasıl iyileştiriyor? Verdiğim cevap, içinde bulunan maddeler kana karışıyor ve hastaları iyileştiriyor. İkinci soru, sizce Arda amca Elif'e ne söylemiş olabilir? Verdiğim cevap, ilaçların içinde kimyasal maddelerin olduğunu söylemiş olabilir. Üçüncü soru, Arda amca bu soruya nasıl cevap vermiş olabilir? Verdiğim cevap, eğer ilaçlar yerli yerinde kullanılmazsa içeni daha da hasta eder. Üçüncü etkinlik, kelimelerin anlamlarını tahmin edip tahminlerinizin doğruluğunu sözlükten kontrol ediniz. Kelimelerle birer cümle kurunuz.
Birinci sözcüğümüz iltihap. Tahmini yarada çıkan sıvı. Anlamı, vücudun mikroplara karşı koymak için herhangi bir yerine fazla kan hücumuyla orada şişkinlik, kırmızılık, ısı ve ağrıyla beliren irin toplaması. Cümlem, ağrıyan dişim iltihaplandığı için doktor dişimi çekmedi. İkinci sözcüğümüz anjin. Tahminim, boğazın şişmesi. Anlamı, boğaz mukozasının şişmesi. Cümlem, anjin olduğu için bugün okula gelemeyecek. Kimyasal. Tahminim, kimya ile ilgili. Anlamı, kimyaya ait, kimya ile ilgili, kimyevi. Cümlem, çevre kirliliği sorunundaki en büyük etken kimyasal atıkların bilinçsizce doğaya bırakılmasıdır. Dördüncü etkinlik, soruları dinlediğiniz metne göre cevaplayınız. 1. Doktor Elif'in hastalığına ne teşhis koydu? Cevap, anjin teşhisi koydu. 2. Bilim insanları ilaçları bulmak için neler yaparlar? Yıllarca deney yaparlar. 3. İlaçları kullanırken nelere dikkat gerekir? Doktorun önerdiği miktarda ve doktorun tavsiye ettiği sürede kullanılması gerekir. 4. İlaçlar insana hangi durumlarda zarar verebilir? Doktorun önerdiği miktarda ve doktorun tavsiye ettiği sürede kullanılmadığı zaman zarar verebilir. Beşinci etkinlik, metni ana hatlarıyla anlatınız. Bir sabah Elif uyandığında başının ağrıdığını ve yutkunurken boğazının ağrıdığını fark etti. Annesi durumu fark ederek Elif'i doktora götürdü. Doktor Elif'e anjin teşhisi koydu ve ilaç verdi. Elif ilaçları kullanarak iyileşti. İyileştikten sonra ilaçlar hakkında merak ettiklerini Arda amcaya sordu. Arda amca Elif'in ilaçlarla ilgili merak ettiklerini cevapladı. Elif, ilaçların yapımı için bilim insanlarının birçok deney yaptığını, ilaçlarda kimyasal maddeler bulunduğunu, ilaçların insanlara zarar vermemesi için doktor talimatlarına uyulması gerektiğini öğrendi. Altıncı etkinlik, metinde geçen olayları siz de canlandırabilirsiniz. Yedinci etkinlik, metnin konusunu ve ana düşüncesini belirleyiniz. Konu, Elif'in hasta olması ve ilaçlara merak duyması. Ana fikir, hastalıklardan kurtulmak için ilaçları yerli yerinde ve doğru kullanmalıyız. Sekizinci etkinlik, ilaç kullanımı konusunda nelere dikkat etmeliyiz?
Doktor tavsiyesi olmadan kesinlikle reçetesiz ilaç kullanmamalıyız. Herkesin sağlık yapısı farklıdır. Birine iyi gelen bir ilaç diğer kişiye zarar verebilir. Bu nedenle kesinlikle başkalarının tavsiyesiyle ilaç kullanmamamız gerekir. Doktorun yazdığı ilaçları yine doktorun belirlediği miktarda ve sürede almamız gerekir. Daha çabuk iyileşmek için kendi kafamıza göre üst üste bol miktarda ilaç içmek sağlığımızı ciddi anlamda bozar. 9. etkinlik. Bu etkinliği siz kendi kişisel bilgilerinize göre doldurabilirsiniz. 10. etkinlik. Cümlelerdeki yanlış yazılan noktalama işaretlerini düzelterek yeniden yazınız. Birinci cümlemiz, bana ilaçların içinde ne var anlatır mısın? Buradaki hata, var sözcüğünden sonra virgül konulması gerekirdi. İkinci cümlemiz tarihlerin yazımıyla ilgili bir cümle. Bu cümlede tarihler yazılırken kısa çizgi yerine nokta konulmalıydı. Üçüncü cümlemiz, burada da yine saatler yazılırken araya kısa çizgi yerine nokta konması gerekir. Dördüncü sorumuz, doktor Elif'i muayene etti, ateşini ölçtü, boğazına baktı, sırtını dinledi. Burada sıralı cümleler olduğu için nokta yerine virgül konması gerekir. 5. Uyku verici olduğu için olduğunu söylemiştin ya dedi. Burada da soru işareti yerine ünlem işareti konulmalıydı. 11. etkinlik. Görseldeki çocuğun bulunduğu yerden hastaneye gidiş yolunu tarif ediniz. Yazdıklarınızı dil bilgisi ve anlatım bozuklukları yönünden kontrol ediniz. Banka Caddesi'nden ilerleyip sağa dön. Hastane Caddesi'nden düz olarak ilerle. İki bina geçtikten sonra sağ tarafta hastaneyi bulacaksın. 12. etkinlik. Sağlıkla ilgili atasözlerini kendi yazı stilinize göre yazınız. Güneş girmeyen eve doktor girer. Can boğazdan gelir. Hasta olmayan sağlığın kadrini bilmez. Sağlık varlıktan yeğdir. Gelecek derse hazırlık. Sevdiğiniz bir sanat dalı ile ilgili araştırma yapıp Türkçe defterinize yazınız. İyi çalışmalar.